Kliniğimize gelen hastaların en çok sorduğu sorulardan biri şeker ameliyatı yapıyor musunuz? Tabii şeker ameliyatı dendiğinde bu terim biraz yanlış kullanılıyor. Bizim obezite ameliyatları aslında hem hastalara kilo verdirmek için hem de bir takım yandaş hastalıklardan hastaları kurtarmak için yapılıyor. Bunlardan biri de tabii ki diyabet hastalığı. Şimdi bizim kullandığımız şu andaki obezite dünyasında kullanılan ameliyatlar eğer obezite için yapılırsa obezite ameliyatı. Ama bu hastalar bu dediğimiz tansiyon, şeker hastalığı, kolesterol yüksekliği veya uyku apnesi için kullanılırsa bu ameliyatlara metabolik ameliyatlar deniyor. Şeker, şeker ameliyatları da bunlardan biri tabii ki. O yüzden şeker ameliyatı demek doğru değil. Bunlara kısaca metabolik ameliyat demek lazım. Şeker ameliyatlarını da bunların içinde değerlendiriyoruz biz. O yüzden şeker ameliyatı diye biri geldiğinde biz hastalara metabolik ameliyatları anlatıyoruz ve bu ameliyatları uyguluyoruz. Tabii ki bu metabolik ameliyat dendiğinde hastalara her kiloda ameliyat yapılmıyor. Yine bu hastalarda obezite cerrahisindeki aynı kriterler geçerli. Aynı ameliyatlar yapılıyor ama hastaların tabii ki bu ameliyatlara bağlı hem kilo kaybı hem de şekerlerinde ciddi oranda düzelmeler görülüyor. Şeker ameliyatı diye aslında çok düşük kilolu hastalar da bize başvuruyor ve soruyorlar tabii ki bu çok düşük kiloyla şeker ameliyatı yapılabiliyor mu? Bu de, daha önce dediğimiz gibi şeker ameliyatı dediğimiz şey aynı, aynı zamanda metabolik ameliyatlardır bunlar. Ki her hastaya yapılmaz. Ee, yine belli kriterleri var. Bu obez olmayan şeker hastasına bu ameliyatları yapmıyoruz. Bu ameliyatlarda kriterler ne? Kriterler normal obezite hastalarına, hiçbir hastalığı olmayan obezite hastalarına göre biraz daha farklı. Normalde bizim daha önce dediğimiz gibi vücut kitle endeksi otuz beş ve üzerine ameliyat yapabiliyoruz. Ama şeker hastası olduğunda bu kriter otuza düşüyor. Yani hastanın vücut kitle endeksi otuzun üzerindeyse ve şeker hastalığı varsa, yani tip iki diyabeti varsa bu ameliyatlar yapılabiliyor. Ee, ama tabii ki bunlar da daha önceden endokrin bölümünde tip iki diyabet tanısını koyması gerekiyor. Artı ameliyat öncesi yapılan bir takım tetkiklerde de hastanın yeterli rezervinin tespit edilmiş olması gerekiyor.